Hepinize bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün e, okulumuz başladı. Okuldan sonra e, pikniğe gidebiliriz. Oy, oraya da yeni or ay kurabiye de yeni yatak aldık. Hadi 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 Salih kalk artık. Salih hadi kalk artık. Kalktım hadi kalktım. Kediş kalk artık sen de. Üstüne su atacağım.
Hmm.
Üstünde zıplamak çok güzel. <laughs> Ne oldu?
Oğlum. Sadece sen hasta mısın?
Evet.
Aa, ateşin var senin.
Basketbol.
Sen yat.
Basketbol. Dın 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 dın.
Oğlum okula gitmek istediğinden emin misin?
Evet, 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 evet. <laughs>
Oğlum okuldan sonra direkt pikniğe gideceğiz, tamam mı?
Tamam. <laughs> Bunu yapmayı özlemişim.
Dur. Ya oğlum boş ver. Hadi hadi hemen biz.
Ben banyoya gireceğim. Ee,
Hadi hemen biz gidelim.
ben banyoya gireceğim baba.
Dur yıkayayım seni.
W W dip dip.
Hadi oğlum hadi oğlum yıkan.
Tamam baba. Hadi gitmeye hazırım. Dur okul kıy- üstümü değiştireyim okul kıyafetlerim. Heh. Tamam giydim. Dur, aa çantam yok.
Oğlum boş ver, size çantaya ne gerek var oğlum, kreşe gidiyorsun nasıl olsa.
Anne hadi saka ka.
Neyse. Neyse boş ver oğlum.
Hadi gidelim.
Orada size kandı, size kahvaltı veriyorlar mı orada?
Evet. Orada orada yemek yerleri var zaten.
Hadi, hadi o zaman. Hadi o zaman biz hemen gidelim. Oo, hoş geldin Salih, hoş geldin.
Ben sahip değilim ki.
Aa, Salih yok mu?
Hmm, hasta oldu bugün.
Hı.
Dur. Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Aa merhaba kanka. Dur. Oy ben yiyeyim şunu. Yay yay.
Oyuncak çok güzel değil mi? Bu parka yeni geldi.
Ee, kanka bir şey diyeceğim. Ee, şu anda bunu buradan atıyorum. Yeah. Ee,
Bak bir daha katıldı.
kim o?
Bu bizim sınıf başkanımız. Hadi gel kumdan kale yapalım.
Tamam.
Alalım şu küreği. Bekle bir. Kale yapalım biz hemen. Eh, eh, eh.
Bitti.
Tamamdır bitti. Çok güzeldi.
Kanka bir şey diyeceğim. Gel süper kahramancılık oynayalım mı?
Açlık.
Ee, kanka gel hadi süper kahramancılık oynayalım mı İbrahim?
Tabii olur.
Hop.
Bu ne süper yeşil uçarmen hemen yapıyorduk bu.
Ben resim çizmeye gidiyorum. Gelin hadi.
Gel hadi. Ay ne güzel çizdin.
Hocam şey diyeceğim.
Efendim yavrum söyle.
Şey benim e, uyuma saati ne zaman geldi? Gelecek.
Dur biraz öğlen yemeğine gideceğiz, sonra eve gideceğiz, tamam mı?
Ama uyuma saatimiz de var bizim. Bugün yapmadık onu. Ben resim çizeceğim.
Buradakiler, buradakiler evsizler için. Evsizler burada öğrenip şey yapsın diye. Çok bakın bakın ne bakın bakın ne çizdim.
Bu.
Ev çizdim bakın.
Aa çok güzel. Hocam benim tuvaletim geldi.
Hadi yap.
Aa, dur kalemleri bırakayım elimden. Ay of. Ah çok sıkıştım. Aa, ah, rahatladım be.
Yok.
Dur bir <laughs>
Ne oldu oğlum? Sanki gören de sanki sırtında beş ton yük vardı da onu indirmişsin gibi. Bu ne? Bu ne hal?
Aa, bir şey diyeceğim. Ee,
Ding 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 ding.
ben çilek yi- ben çilek yiyeceğim.
Di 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 ding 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 ding. Di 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 ding ding ding. Öğlen yemeği. Hadi size yemeklerinizi getiriyorum.
Yes. Yes.
Dam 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 dam. Tadı çok güzeldi.
Evet.
Hala tadına doymadım ya. Hele de hele de he, hele de yemek helvası yok mu?
Oh. Aa, dur bir dakika kanka ben ee, ben birazcık uyuyacağım.
Hadi yemek bitti. Hadi oyununuza devam edin. Aha sakın bir tam. Benden de bu bekle. Şunu dur bir. Şunu bir ıslatalım. Şunu da, şunu da koltuğa koyarsak. Dur bir. Çizmesi için bir kağıt koyalım.
<laughs> Aklınca bana şaka yapmaya çalışıyor. Ben şuradan şöyle durup onun üzerine atlayayım da o görsün. <laughs>
Hemen.
Bana ters geliyor telefon. Aklınca bana şaka yapacak. Ben buranın sınıf başkanıyım. Yer miyim lan ben bunları? Aklınca bana şaka yapmaya çalıştı. <laughs>
Evet, gelsene.
Ya benim uykum var ya. Gelmeyeceğim.
Neden?
Gelmeyeceğim. Uykum var benim.
Gel gel bak gel.
Buradan.
Ne yapıyorsun? Yap, ne yapıyorsun?
Şuraya sığıldım. Hocam sessiz olun. Şimdi ben onun üzerine.
Oğlum oğlum bir orası sağlam değil pat.
Hoppa! Pat!
<laughs>
Alın, alın bunu.
Aa, aa, üzülme üzülme. Ha?
Konuşmasın kimse benimle.
Oğlum,
Konuşmasın.
oğlum ne oldu? Oğlum ne oldu?
Anne sen de bir kalk ya. Sabahtan beri uyuyorsun ha. Ne oldu ya?
Boş ver boş ver.
Hmm.
Oğlum ne oldu? Anlat.
O neden düştüm benimle konuşmayı?
Biri o, oğlum, oğlum ne oldu? Biri seninle alay mı geçti?
Baba bir şey diyeceğim. Ee, şey yarın Salihgil'e gidebilir miyiz?
Zaten burası Salihgil.
Hayır öyle değil.
Ha, he, anladım.
Ha, ikinci kuzenim olan Salih diyorum.
He tamam tamam oğlum anladım anladım.
Gidebilir miyim?
O neyse oğlum.
Ha gidebilir miyim?
Oğlum hadi gel oğlum. Oğlum gel. Oğlum gel. Şey hey hey.
Anne hadi.
Gel.
Geliyorum. Hey anne ben yarın Salihgil'e gideceğim biliyor musun?
Hayır oğlum.
Neden baba?
Tamamdır. Hazırladığımıza göre ama Salih gelemiyor ya.
Baba bir şey diyeceğim.
Bir dakika durun. Eve, eve bir hizmetçi alalım.
Dursana. Erdoğan. Hayır hizmetçiye gerek yok. Boşa para verme. Ya, ya burası birinci katta mı? Kedi sesimi duyuyor musun? Hele bir, hele bir Salih'e bakma. Öldürürüm seni bak.
Oğlum ya.
Tamam mı?
Oğlum ya ne yapıyorsun? O kadar da detaya girme.
Ke, ke, kediye sesleniyorum baba. <laughs> Bir şey yok değil mi?
Neyse. Duymuştur. Duymuştur.
Hey baba bir şey diyeceğim. Bugün Blast, e, e, bugün bir tane güncelleme geldi Brawl Stars'a. E, Sünger Bob karakteri geliyormuş.
Öyle mi? Ben bilmiyorum. Ben oyun oynamıyorum oğlum.
Tamam. Hadi gidelim. Oynamıyorum.
Hadi gidelim biz. Evet geldik.
Tamam. Aa baba ben okul kıyafetlerimi çıkarmayı unutmuşum da neyse. Baba ben biraz dolaşmaya çıkacağım.
Tamam oğlum. Yemek yiyeceğimiz zaman seni çağıralım.
La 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 la. Aa. Oh, bu ne? Dur bir dakika şu çalılıkları şuradan. Ha, şura, dur. Aa, bu kristal ne böyle? Ha, hayır. Aa, sen bal mı istiyorsun? Ha tamam ben hemen bir bal alıp geliyorum. Aa, sonra kri... Ay, kri... Aa, ne oldu? Kristal nereye gitti? Hayır. Şimdi bunu dedik de... Baba bir tane bal verir misin?
Tabii oğlum. Dur bir hemen ver. Al oğlum bana.
Sağ ol baba. Tın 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 tın. Al hadi kardeş. Sağ ol. Ay kardeş sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun da çıkartamadım şimdi.
Ha, evet evet. Dün, dün izledim Salih. Ee, bak e, e, yarın herhalde ben onlara gideceğim. Seni de beklerim he. Ee, sen nasıl Türkçe konuşabiliyorsun?
Ama
Ee, sen nasıl konuşabiliyorsun? En sevdiğin karakter kim? Çak! Beşlik. Aa! Hah, baba hadi yemek yiyelim. Hemen, hemen Salihgil'e gitmek istiyorum.
oğlum bugün gitmeyeceğiz.
İşte yarın olmasını istiyorum hemen.
Oğlum.
Tamam baba.
Oğlum bugün piknik yapacağız.
Tamam baba. Hadi gel anne yemek yiyelim artık.
Dur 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 hemen sandviçleri çıkartalım.
Ama nom, nom, çok güzel. Anne birazcık da meyve versene. Allah, reçelini yedim bile. Ya ben ah ha, tamam. Om, nom, nom. Anne ben birazcık da meyve alabilir miyim?
Alabilirsin.
Om, nom, nom. Tamam ben hemen iki dakikaya geliyorum. Dın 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 dın. Aa, tilki kardeş. Dur tilki kardeş dur. Babamgile gitme. Bu babamgile bu gücü söyleyemem. Tilki kardeş.
Yapmadı.
He, he. Sen benim dediklerimi anlayabiliyor musun şu anda?
Atladı bu da oğlum.
Sen e, nasıl Türkçe konuşabiliyorsun?
Bat tut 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 tut.
Ya ben senin gibi tilkiye başlarım ya. Ben gidiyorum, hadi bay bay. Türkçe konuşmuyorum, tilki mi olur?
Tut.
Baba hadi gidelim artık ya. Canım sıkıldı.
Oğlum burada oyna bak. Top da getirmiştim dur. Al oğlum.
Sağ ol baba ama ben tek oynayamayacağım. Pam bum. Çup. Puf. Oha ben nereye vurdum böyle ya? Ah, ormandaki arkadaşlarla oynayabilirim. Hayvanlar sesimi duyun. Ayıcık buraya gel. Hadi tek kalem aç. Bum. Çuf.
Top top fıt.
Ah. Ah tamam. Hadi gel ayı, ayı kardeş tut topu. Oh, fuat. Hadi voleybol oynayalım da biraz. Çink. Fuat. Çink.
Put. Put.
Ah. O zaman basketbol zamanı.
Pu.
Hayır gitme tilki kardeş oraya. Babam seni görürse beni bitirir. Hemen suya gir. Ben alıp...
Ha, ben demin bir tilki mi gördüm?
Yok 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 baba, hayal hayal görmüşsündür, hayal hayal.
Hmm, neyse bakalım. Gel. Oo, bugün bayağı. Oo, bugün bayağı indirim gelmiş.
Kanka kanka.
Nasıl?
Kanka bir şey diyeceğim. Bak bir daha gitmeyin. Bir şey diyeceğim. Hmm, Ayı kardeş. Bir şey diyeceğim. Senin başka arkadaşların var mı?
Ha. Hmm.
İki tane, üç tane daha ihtiyacımız var. Maç yapmak için.
Hmm,
Ha, ne oldu? Ayı kardeş yardım et. Aa, hayır ayı kardeş. Aa.
Aa, sen şey değil misin? Sen Toka sen sen biz, Toca Boca Bizim Aile ikiden değil misin?
Yok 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 değil değil değil.
Yok yok.
Hayal gördüm hayal gördüm hayal gördüm.
Aa, doğaşma, doğalaşmaya çıkmış herhalde.
Hayal, tamam tamam, evet evet. Al bunu al bunu al bunu. Ya. Keşke kurabiyeyi yanımda getirseydim. Dur bir dakika. Köpek benim sesimi du-
Ha? Hmm. Annem.
Köpek benim sesimi. Ah. Ah, ne oldu? Köpek kardeş. Şşş. Köpek kardeş, beni duyuyorsan buraya gel. Hav hav hav. Köpek kardeş. Hemen iskeleti hallet. Baba iyi misin? Dur. Ha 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 ha. Çabuk hallet. İskelet. Hadi tilki kardeş yürü. Tamam, tamamlandı. Baba çat, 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 çat. Çat. Anne hemen hastaneye ara. yüz on iki. Nereden su dökersem herkese çuf. Ha, olmadı. Hadi çuf. Yeah.
Ha, ne oldu?
Baba bir şey diyeceğim ama bunu tek...
Aa, elektrik çarpmış.
Baba bir şey diyeceğim ama bunu tek seninle paylaşacağım herhalde. Ayı kardeş. Ne diyorsun? Ayı kardeş. Şey. Git ve bak şimdi ben sana bir şey diyeceğim, yapacaksın tamam mı? Babam babama bu sırrı e, ben bana kesin söylesem ama Ayı kardeş. Hayır şu anda duymuyor, tek ben konuşabiliyorum sizinle. Ayı kardeş şimdi köprü Ayı kardeş şimdi köprünün ucuna git.
Hı.
Ee, babacığım. Ee, umarım bayılmazsın ama.
Oğlum demin elektrik çarpmış telefon yüzünden ya.
Ee,
Gitti telefon.
babacığım ya sen hala telefonun derdinde misin?
Yok. Oğlum gel topa. Oğlum biraz da oynayacağım mı?
Hadi bay bay ayı kardeş.
Gidelim mi?
Ya gidelim gidelim. Bay bay ayı kardeş.
Oğlum bu arada sahillere gitmiyoruz.
Ne? Baba lütfen gidelim. Baba lütfen gidelim. Baba lütfen lütfen lütfen. Hadi bay bay köpek kardeş. Baba lütfen gidelim. Lütfen iki üç saat sonra, iki gün sonra gidelim. Ya da üç gün.
Hmm, oğlum bunu bir düşünmem lazım. Neyse gel, gel hanım gidelim.
Bir videonun daha.
Part iki, Part ikide görüşmek üzere.
Hadi bay bay.
Ha. Şey, şeye selam söyle. Mehmet'e selam söyle.
Baba siz Mehmet amcayla kardeş misiniz?
Yani öyle sayılırız. Neyse hadi bir hadi hemen gidelim.
Hadi bir videonun daha sonuna ge- e, geldik. Bu, bu bölümden de bu kadar olsun. İlk part ikide görüşür, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.